Biliyorsunuz bugün Özak işçilerinin direnişinin altıncı günü ve altı gündür bize yapılmayan hukuksuzluk kalmadı. Daha eylemin, direnişimizin ikinci günü, üçüncü günü valilik Özak patronunun talimatıyla, bundan artık eminiz çünkü bunun pek çok kanıtı ortaya çıktı. Özak patronunun talimatıyla Urfa'da bütün eylem ve etkinlikleri yasakladı. Öyle değil mi? Evet. Ama bugün o yasak devam ediyor. Ancak bugün bakanın katılacağı, belediyenin yaptığı ve bütün halkın mesajla çağrıldığı bir etkinlik var. Öyle değil mi? Evet. Madem Özak işçilerinin eylemi yasak ama bu serbestse Özak işçileri de çağrıldı bu açılışa. Hepinize mesaj geldi belediyeden. Evet. Biz de günlerdir bu hukuksuzluk için bu kentin valisi, yetkilileri, milletvekilleriyle görüşmeye çalışıyoruz. İktidar partisinin milletvekilleriyle. Ama hiçbir şekilde sesimizi duymadılar. Biz Özak işçilerinin günlerdir organizede Özak fabrikasının önünde maruz kaldığı hukuksuzluğu, işkenceyi, baskıyı duysunlar istiyoruz ama bizi duymuyorlar. İşçi arkadaşlarımızla beraber de bir karar aldık. Madem onlar bizi duymuyor, onlar bizi görmüyor. Bu açılışta bütün halka açık, bütün halk da davet edildi. Özak işçileri de Urfa halkının bir parçası. Biz de bu kentin, bu ülkenin vatandaşlarıyız. Herkes gibi bu açılışa katılıp bakana sesimizi duyurmak istedik. İşçilerin isteği buydu. Ve bu açılışa gitmek için burada toplandık. Ama işte gördünüz, gene önümüzde organizede jandarma, kent merkezinde emniyet güçleri yine önümüze barikat kurdular. Oraya gitmemize izin vermiyor. Biz oraya olay çıkarmaya gitmeyecektik. Biz oraya taşkınlık çıkarmaya gitmeyecektik. Biz dünyanın her yerinde ve bu ülkede de herkes için demokratik, anayasal bir hak olan, barışçıl bir şekilde bütün halka açık olan bir etkinliğe gidip Özak işçileri de burada mağduriyetleri var, haksızlığa uğruyorlar. Bu ülkenin bakanı gelmiş, bu ülkenin bakanına sesimizi duyurmak için gidecek. Gitmemize izin vermediler. Biz de dedik ki o zaman işçi temsilcilerinden oluşan bir heyetle bakan bizimle görüşsün. İşçiler derdini anlatmak istiyor. İşçiler günlerdir burada uğradığı hukuksuzluğu, baskıyı, işkenceyi anlatmak istiyor. Sesleri duyulsun istiyor. Bizimle görüşsün, o zaman gitmeyelim dedik. Önce bize bu sözü verdiler. Bu saate kadar bekliyoruz. Az önce müdür, emniyet müdür yardımcımız bizden, ben dahil dört işçi temsilcimizle birlikte bizi görüştüreceğine dair söz verdi. Biz de o söze güvenerek beş arkadaşımızla birazdan bakanla görüştürülmek için gideceğiz. Eğer sözlerinde durup bizi dinlerlerse, bizimle görüşürlerse Özak işçilerinin günlerdir burada uğradığı haksızlığı, hukuksuzluğu anlatacağız. Dinlemezler, sözlerinde durmazlarsa da bir kere daha bütün Türkiye'nin gözü önünde bizi kandırmış olurlar. Ve bu kez Emniyet Müdürlüğü de suça ortak olmuş olur. Umarım sözlerinde dururlar. Biz samimiyetlerine inanıyoruz. Umarım karşı tarafta sözünde durur. İşçilerin de sözünü, derdini dinlemek için bize zaman ayırırlar. Biz günlerdir bize herkes, biz ne zaman bir yere toplansak organizede de burada da karşımıza kolluk kuvvetleri çıkıp Bize yasalardan bahsediyor. Bize toplanma bilmem ne yasağından bahsediyor. Ama biz günlerdir bütün Türkiye duydu, bütün dünya duydu. Özak'ta işçilere yapılan baskıları anlatıyoruz. Tehditleri anlatıyoruz. Kadın işçilere yapılan çirkin uygulamaları anlatıyoruz. İşçilerin zorla sorgu odalarına çekilip tehditle, baskıyla, şantajla nasıl zorla istifa ettirildiklerini anlatıyoruz. Ve bu yüzden işçi arkadaşlarımızın işten atıldığını anlatıyoruz. Bunların hepsi suç değil mi arkadaşlar? Evet. Ama bu suçların hepsi hem anayasaya karşı suç, hem yasalara karşı suç, hem kişisel haklara karşı suç. İçeride tacize uğrayan, özel hayatlarıyla tehdit edilen kadın arkadaşlarımız oldu. Bu suçların onda birini bile işlese birazcık hukukun, demokrasinin, adaletin olduğu bir ülkede bu fabrikanın bütün yöneticilerinin hapse atılması gerekirdi. Ama günlerdir bu haksızlığa karşı mücadele eden işçilerin karşısına dikiliyorlar. Bu haksızlığa karşı hakkını arayan işçilere müdahale ediyorlar. İşçilerin temsilcilerini, sendikacılarını gözaltına alıyorlar. Coplarla, kalkanlarla işçilere saldırıyorlar kahramanca. Ama biz onların bu görevlerini gerçekten suç işleyen patron temsilcilerine karşı yaptıklarını hala görmedik. Ama biz de buradan bir kere daha duyuruyoruz. Özak işçisi haklarını biliyor. Özak işçisi anayasal hakkını kullanıyor. Özak işçisi anayasayla güvence altına alınmış sendika seçme özgürlüğünü kullandığı için bu haksızlıklara, bu baskıya, bu tehditlere maruz kalıyor. Ve bu haklarını savunmak için de sonuna kadar mücadele edecek. Kimse bunun karşısında duramaz. Hiç kimse Özak işçisinin ve bütün işçilerin sahip olduğu anayasal haklardan ve anayasadan üstün değildir. Öyle mi arkadaşlar? Evet. O yüzden şimdi birazdan görüşmeye gideceğiz. Bu görüşme olur ya da olmaz. Buradan hem bütün işçilere hem de bizi duyan bütün Urfa halkına bir çağrı yapmak istiyoruz. Bugün yasak bitiyor. Yarın burada yine bu parkta, Ali Şelli Parkı'nda bütün Özak işçileri, Özak işçilerinin yakınları, aileleri, Urfa'da Özak işçilerinin bu haklı davasını, haklı mücadelesini destekleyen, onlara yapılan bu baskıya, bu hukuksuzluğa karşı olduğunu söyleyen, bu kentte gerçekten köleliğe karşı direnen işçilerin ve emeğin yanındayım diyen herkesi yarın buraya bekliyoruz. Saat ikide burada toplanacağız. Sonra hep birlikte Topçu Meydanı'nda basın açıklaması yapacağız. Toplanma yerimiz burası. Organizedeki, Özak dışındaki bütün fabrikalardaki işçilere sesleniyoruz. Özak işçisinin karşısındaki bu barikat, Özak işçisinin karşısındaki bu engeller, bu baskılar sadece Özak işçisi kazanmasın diye değil, Urfalı işçiler kölelik düzeninde yaşamaya devam etsin diyedir. Eğer bu kölelik düzeni değişsin istiyorsanız Özak işçilerinin bu kölelik düzenine karşı başlattığı bu mücadelede Özak işçilerinin yanında olacaksınız. Herkese çağrı yapıyoruz. Yarın hep birlikte Özak Tekstil'in yaptığı haksızlıkları, Urfa valisinin bir patronun talimatıyla bütün işçilerin ve halkın yasal, anayasal haklarını nasıl rafa kaldırdığını, Bu kölelik düzenini nasıl sürdürmek istediklerini bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye sesimizi duyurmak için toplanacağız. Şimdi sizden ricam, biz bir gerginlik çıksın istemiyoruz. Biliyorum işçi arkadaşlarımızın tamamı biz ne olursa olsun görüşme olmadan buradan ayrılmayacağız diyorlar. Görüşme olmazsa hepimiz o açılışa gideceğiz diyorlar. Ama emniyette izin vermeyeceğiz diyor. Bu bizim yasal hakkımız. Bu bizim anayasal hakkımız. Bunu biliyoruz. Her vatandaş gibi bizim de oraya gitme hakkımız var. Ama bugünkü tutum herkes gidebilir, Özak işçisi gidemez. Aslında bugüne kadar alınan bütün yasak kararlarının, bütün uygulamaların sadece Özak patronunun talimatıyla olduğunu bir kere daha bize kanıtlamış oldular. Böyle deyince kızıyorlar. Böyle deyince siz bizi niye bu duruma sokuyorsunuz diyorlar. Bunun başka bir açıklaması var mı arkadaşlar? Hayır. Ha, o zaman biz yine de bir iyi niyet gösterisi yapacağız. Bir gerginlik olsun istemiyoruz. Kimsenin burnu kanasın istemiyoruz. Sendika olarak hepinizden ricam, biz görüşmeye gideceğiz. Siz de evlerinize gidin ve yarına hazırlanın. Yarın için ailenizde, mahallenizde tanıdığınız herkese söyleyin. Ve yarın hepimiz hep birlikte bu parkta saat ikide burada toplanacağız arkadaşlar. Anlaştık mı?
Özak işçisinin sesi ülkenin dört bir tarafına gitti. Sınırlar aştı, başka ülkelerdeki tekstil işçilerine gitti. Bunu sağlayan sizin birliğiniz, gücünüz oldu. İşçilerin dayanışması ve birliği oldu. İşçilerin birliğinin, dayanışmasının, birlikte mücadelesinin önüne hiçbir şeyin geçemeyeceğini siz ispat ettiniz. Size helal olsun. Alınan her karar işçinin iradesiyle alınıyor. Atılacak her adım işçiyle konuşuluyor, tartışılıyor. Yapılacaklar, yapılmayacaklar her bir işçi arkadaşımızın fikriyle oluşturuluyor. İşte sendika budur arkadaşlar, işte birlik budur. İşçilerin kendi hayatlarını ellerine alma mücadelesine bir örnek teşkil ettiğiniz için kölelik koşullarında yaşamak zorunda bırakılan milyonlarca işçiye nasıl hak kazanılır, nasıl mücadele edilir? Bunun bir örneğini gösterdiğiniz için işçi sınıfının tarihine altın harflerle yazılacak bir direnişi altı gündür bölünmeden gösterdiğiniz için hepinize ülkenin dört bir tarafındaki işçiler adına da teşekkür ediyorum. Bu sesin daha fazla büyümesini ve güçlenmesini istemiyorlar. Çünkü Özak işçisi kazanırsa ülkenin dört bir tarafında aynı koşullara mahkum edilen işçilerin de kazanacağını, kazanmak için birlik olacağını biliyorlar arkadaşlar. Bunun için önünüze çıkarılan bu setler, jandarmasıyla polisiyle, Özak işçisi jandarmayla da polisle de devletle de karşı karşıya gelmek istemiyor. İstediği tek bir şey var. Emeğinin hakkını almak, insanca muamele görmek, insan gibi yaşamak, doğru mu?
İnsan olduğumuzu hissetmek için çıktık bu mücadeleye. Bizi insan yerine koymayanlara, bizi bu şehrin yurttaşı yerine koymayanlara cevabı siz bugün burada bir kere daha verdiniz. Bu işçilerin aynı zamanda eşit yurttaş olma hakkının mücadelesidir arkadaşlar. Bu sesi pazartesi günü saat on birde meclis kürsüsünden de dile getireceğiz. Burada gördüğümüz, tanık olduğumuz direnci herkesin duyması için meclis kürsüsünü de, sokakları da, fabrika önlerini de, işçi duraklarını da kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Birliğinizi bozmayın. Bu birlik dünyayı değiştirecek olan en temel güç çünkü. İradenizle seçtiğiniz sendikayı kazanacaksınız. Hayatı kazanacaksınız. İnsan olma onurunu, onurumuzu yine siz kazanacaksınız arkadaşlar. Direnişinize sağlık. Sizi tebrik ediyorum.
Yanımızda olan, bizimle aynı lokmayı, aynı sofrayı, aynı yeri paylaşan Sevda Hanım'a ayrıca sizden hepiniz adına teşekkür ediyorum. Helal olsun.